A4 Aachen Frankfurt istikametine. Selamünaleyküm. A4'tekilere. Ondan sonra A3'tekilere. Şu anda Alsdorf'tan geliyorum. Aachen yakını. Alsdorf'ta arkadaşım var biliyorsunuz, Kutlu. 750'si olan. Az önce çektim. Önümde gidiyordu. Yanıma geldi, yükledik beraber. Benim araba. Ondan sonra illa eve gidek dedi. Zaten 3 kilometreydi yüklediğim yerin arası. Bana dedim bir kahve getir. Bana bir kahve termosum var da bitti. Frankfurt'tan doldurdum, gelirken bitti. İki yerde yük aldım. Dedim bana kahve, çay bir şey oldu. Giderken içeyim, canım sıkılmasın. Yollarda durmuyorum. Üşencimden. İçeyim bir bardak. Abo sıcak. Abo yanıyor. Allah razı olsun. Kahvemi doldurduğundan yetmedi. 5 dakikada Beşiktaş derler ya. <laughs> 5 dakikada Beşiktaş oldu, ne olduğunu bilemedim. İnan 10 dakika oturmadım herhalde. Bir fincan da orada içiyordum. İçmeye başladık. Bu arada kıymalı pideler yapılmış. Ve mübarek. Hazır mıydı? Her şey benim bekliyordu. Hamuru ne zaman açıldı, ne zaman yapıldı, ne zaman fırına verildi. Daha sıcak, elimi yakıyor, yiyemedim. 10 dakika oldu çıkalı. Daha ne var lan? Dur bakın bak. <laughs> Vallahi bir çanta elime yiyecek verdiniz. Kız Canan, Allah razı olsun ya. Ellerine sağlık vallahi ya. Abari. Kız kaç tane yaptın? Ay bura kıymalı dolu. Daha kekmek burada. Kim yiyecekse bunları? Abo, abo. Biber, domates, soğan, maydanoz. Ya git ya. Yemin ediyorum ben daha böyle bir şey 20 senedir kendi evimden alıp yola gitmedim. Yani bu kadarını söyleyeyim. Kendi evimden alıp bana hazırlanıp böyle yola gitmedim daha 21 senedir. Ya işte böyle. Kültürümüzün gözünü seveyim. 5 dakikada 1 kilo undan yarım kilo şekerden 40 çeşit yemeği yapıp çıkartıyorlar. Bizim Türk hanımları. Ellerine sağlık. Becerikleri vallahi ya. Almanlarda bir şey yok. Bok yok ya. Kuru ekmek üstüne bir peynir koyarlar. Bir şey üstüne yağla yağıyla al götür işte yemek sana. Yiysen mi yemesen mi diyen hesabı. <laughs> Vallahi ya.
Ne var böyle yere yola gitmeye ya? Kesenize bereket Kutlu. Allah daha çok versin. Geçmişlerinizin ağzında bulunsun. Abo. Bunlar biberlerin hep acı olur. Korkuyorum yemeye. Bunlar soğanı neye bak lan. <laughs> Tuza batırım ya. <laughs> Abo. Ne diyeyim vallahi ya. Diyecek laf bulamıyorum. Bir kahve alalım dedik. 2 günlük yanıma yemek verdiler. Bundan sonra Aachen yüklerine hep ben gelirim bari her hafta. <laughs> Geçen sefer de Kutlu Frankfurt'a gelmişti. Bir hafta orada kaldı. Beraber çalıştık biraz. Böyle bir tencere lahmacun getirmişti. Ben şakayla dedim. Gelirken lahmacun unutma diye. Allah razı olsun. Canan'ın elinden gelmeyen bir şey yok. İşi gücü yemek yapmak. Çok seviyor herhalde. Onun için hemen yarım saatte 20-30 tane yapmış getirmişti öyle. Gördünüz direksiyonda yiyerek gidiyordum tırın içinde. Bir tepsi lahmacunu kucağıma koymuştum böyle. Gürültü olmasın da şurayı bir camı bir açayım biraz. Teyze terleyeceğim. Yemek sıcak, hava sıcak. Kliması nerede bunun ya? Lan kıymalı pideyi nasıl da severim ya. Nevşehir'e sırf bunu yemek için gidiyordum abi. Başka yerde sevmiyorum.
Salatalık, domates, biber, soğan, maydanoz. Ben yiyeyim, siz bakın. Hep siz yiyorsunuz. Bir de ben yiyeyim. Ben hep bulamıyorum böyle Türk şeylerini ya. Hamur işlerini falan. Her zaman olmuyor bana. Biliyorsunuz benim hanım Türk değil. Yapıyor birkaç tane. Öğrendi gerçi de börek, şey, poğaça muğaça bunları kıymalı bir deney daha o öğrenecek. Onu burada Türkleştireceğiz biraz Frankfurt'ta. Türk modusuna geçsin biraz. Bana böyle videolar yapsa her gün yola giderken ne güzel. Hele ki Ramazan'da değildik. Canınız çekerdi şimdi. Ramazan'da ben de yiyemezdim. Kahve ateş gibi lan, ağzım yanıyor. Oh be, ne var böyle yolculuk yapmaya. Frankfurt'a varıp geri mi gelsem ne yapsam? <laughs> Azıcık Türk hanımlarını öveyim. Ablalar, teyzeler, anneler, halalar, kardeşler, bacılar. Gerçekten Allah ömürler versin size var ya, siz yapamayacağınız bir şey yok ya. 10 dakikanın içinde masayı donatıveriyorsunuz. Nereden buluyorsunuz? Nasıl beceriyorsunuz? Ne çabuk? Ne bileyim. Az bir malzemeyle neler yapıyorsunuz neler ya. Şöyle bir ne bileyim. Bundan işte 10 dakikada olan şeyler. Alman karısı olsa 10 dakikada anlatacaksın aslında daha ne yiyeceğini, ne var ne yok falan. O yok, bu yok. Şunu almam lazım. Önce bir alışverişe gidecekler. Bir şey, börek yapacak ya, bir alışverişe. Lan evde yok yok işte. Al dursun. Lüzumsuz bir gelen olur. Bulursun una bir şey olacak değil mi? Ne olacak? Birer kilo un, birer kilo şeker alınırsa böyle. Bir şey yapacağın zaman elin ayağına geçiyor. <laughs> Önce alışverişe. Misafir gelse bok yedi. Yok bir şey yiyecek yok. Önce alışverişe gidilir. Ama Türklerin gözünü yiyeyim ya. Oo. Karnım doydu. Gözüm açılmaya başladı. Saat 1:30. Ben 4'te kalktım, kahvaltı yapmadım. Sadece termosumu kahve yaptım, evden çıktım. Havuç bile yok bugün.
Yeter gay ya. Hepsini yemeyeceğim. Boşuna bakmayın. Şurada bir diye bir şey var. Sivri biber, soğan mı? Soğan irkamı. Ne kadar aptalım ben ya. Vallahi ya. Bak benim yanıma gelen zararlı çıkıyor. Gördünüz mü? Beni aramayın hiç. Bana bulaşmayın. Neyse yemek, kahve, şu bu bir sürü masraf. Aman sen de. Yeter gay, yemeyeceğim ya. Vallahi iki tanesini zor yedim. Şimdi bir Hacı Baba gider üstüne. Oh. Aşağıda kendime gelmiş. Kız mübarek. Ha onları koydun şu salatanın neyi ne gereği vardı. Teşekkür ediyorum tekrardan. Kutlu kardeş. Sağ olun. Allah razı olsun. Hadi bakalım yeter. Ciao bella. Bugünlük de bu kadar. Açık da yoldan çekeyim size çekersem. Ondan sonra bakalım. Öyle mi yapalım? Hadi bakayım. Ciao bella.